Toryum, dünyanın yüzde seksen rezervi Türkiye'mde, yüzde seksen toryum Türkiye'mde. Bakır tam üç milyon ton ki bunun içinde de malum altın var. Altın, arkadaşların verdiği rakamlar on altı bin beş yüz ton ama her gün her tepeden, dağdan altın çıkıyor. Bu rakamla birlikte dünyada ikinciyiz. Ama araştırmaya girelim, yeminle konuşuyorum, dünyada biz birinciyiz. Güney Afrika arkamıza düşer. Şu görüntüde onlar birinci, biz ikinci. Baş'ın iktidarı döneminde Afrika ikinci, Türkiye birinci olacak. Var mısınız buna? Gümüş altı bin ton. Krom, dünya rezervinin tam yüzde otuzu sizin elinizde, Türk milletinin elinde. Manyezit, dünya rezervinin yüzde otuzu bizde. Petrol bir milyar ton, öyle mi? Türkiye'de maden yok. Doğalgaz bir trilyon metreküp. Arkadaşlar saymama gerek var mı? Var mı? Bunların hepsini biz toparladığımız zaman Amerikan dolarıyla tam üç katrilyon dolar ediyor. İşlenmemiş hali. Bir ham madde işlediğimiz zaman tam on kat değer kazanır. En az yani. bire on kazanır, bire yüz kazanır, bire yüz elli, iki yüz. Mesela şu yer altında madenken vallahi buna bir kuruş da vermezsiniz. Ama işlediniz, kaç para şimdi, şimdi bu? En az üç yüz liradır. Öyle değil mi? Ne kadar arttı? bire üç yüz değer kazandı. Bu derece. Yani işliyorsunuz, bu kadar değer kazanıyor. Ama biz bire on değer kazandığını kabul etsek, Türkiye'nin tam otuz katrilyonluk yeraltı kaynağı var. Bu bir elimiz yağda, bir elimiz balda, hepimizi gül gibi bakar. Ama kimin elinde? Haydar hocanızın elinde olursa. Ben bu işi biliyorum ve yaparım.